Değerli basın mensupları, sevgili <clears throat> yol arkadaşlarım, iktidarın her gün heybesinden yeni bir turp çıkartıp gündemi değiştirmek için yarattığı karmaşa içinde ülkemizde ve kentimizde yaşananları değerlendirmek üzere yaptığımız basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sevgili dostlar, <clears throat> ülkemiz öyle bir hale geldi ki akşam oturup yazdığınız konuşma metni sabaha yepyeni bir hale evrilebiliyor. Artık ülkemizde tuzun koktuğu yere geldik diyecektim ama orayı da geçtik maalesef. Biliyorsunuz sabah Gençlik Kolları Genel Başkanımız Cem Aydın'ın evine baskın yapılarak polis marifetiyle adliyeye, Çağlayan Adliyesi'ne götürüldü. Evinde arama yapıldı. Kamu görevlisine hakaret ve kamu görevlisini teröristlere hedef göstermek diye bir suçlamayla gözaltına alındı. Biraz evvel öğrendiğimize göre adli kontrol şartıyla mahkemeye sevk edildi. Şimdi mevcut iktidarın bütün gücüyle Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve Cumhuriyet Halk Partilerinin üzerine saldırdığı malumunuz. Hiçbir şey söylemeden, ağzımızı bile açmadan konuşmayalım istiyorlar, susalım istiyorlar. Ama yanılıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi ve Cumhuriyet Halk Partililer onların kendi örgütlerine, kendi deyimleriyle kefen giymiş teşkilatlarına benzemez. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi Kuvayi Milliye ruhuna sahip, savaş meydanlarında kurulmuş bir partidir. Üyeleri de Kuvayi Milliye ruhunu yüreğinde taşıyan yürekli insanlardır. Sonuna kadar direnip sonuna kadar karşılarında duracağız. Ne yaparlarsa yapsınlar bize vız gelir, tırıs gider. İstediklerini yapabilirler. Yakın zamana kadar AKP'li Adalet Bakanı'nın yardımcılığını yürüten İstanbul Başsavcısı bu duruşuyla siyasi tarafını göstermiş, taraf olduğunu ortaya koymuş ve ihsası rey yapmıştır. Bundan böyle yapacağı her işlem siyasidir. Adli değildir. Çünkü bir partinin temsilcisidir. Ahmak davasından Esenyurt'a, Beşiktaş'tan Cem Aydın'a kadar istediğinizi yapın. Bütün gücünüzle gelin, saldırın. Biz yine buradayız. Yine karşınızda dimdik ayakta olacağız. Sevgili dostlar, Güzel ülkemizde yaşanan ekonomik soykırımın ve milyonların derin yoksullukla mücadele etmesi, sefalet ücretiyle geçinmeye çalışması birinci gündem iken AKP iktidarı bunları örtbas etmek ve bakışları başka yöne çevirmek için biraz evvel söylediğim gibi her sabah ya da sabaha karşı heybesinden yeni bir şey çıkarıyor, yeni bir turp çıkarıp önümüze koyuyor. 31 Mart seçimlerinin ağır yenilgisini hazmedemeyen AKP Genel Başkanı ve AKP yönetimleri seçimle kaybettiklerini, yargıyı, yasaları diledikleri gibi yorumlayıp kullanıp geri almaya çalışıyorlar. Açıkça milletin iradesini gasp ediyorlar. Devlet bir bütündür. Yerel yönetimleri ve merkezi idaresi birlikte görev yapar, birlikte çalışır. Ancak öyle bir duruma geldik ki merkezi hükümet kendisinden olmayan belediye başkanlarının yönettiği belediyelere resmen savaş açmış durumdadır. İktidarın belediyelerimizi çalıştırmamak için gözü kararmış bir şekilde operasyonlar yaptığı, sosyal hizmetleri durdurmaya çalıştığı, belediyelerimizin elini kolunu bağlamaya çalıştığını tüm Türkiye ibretle izlemektedir. Kendi dönemlerinden kalan borçları yeni seçilen belediye başkanlarının önüne koyup üzerlerine icralar gönderip İller Bankası hak edişlerinden kesip her şeyi belediyelerin elini kolunu bağlamak için kullanmaktadır. Kreşlerden başlayıp SGK borçlarına, hak edişlerden banka hesaplarına blokaya kadar tüm yolları deniyorlar. Borç tasfiyesi için yapılan başvuruları bile kabul etmiyorlar. Biz şunu gördük. Kendi dönemlerinde camileri borçlarına karşılık alıp kamu borçlarını sildiler. Ama şu anda belediyelerin satabilecekleri arsalarını bile kabul etmiyorlar. Amaçları borç tasfiyesi falan değil, belediyeleri çalıştırmamak. Tabi bunların hiçbirisi yetmedi. Belediyelerimiz yine çalışmaya devam etti. Belediyelerimiz sosyal belediyeciliği, bu anlayışı devam ettirdiğinde AKP Genel Başkanı gideceğini biliyor. Bütün kavgası, bütün kaygısı da bundan. Bir sabaha karşı evinde uyurken gözaltına alınan, hala iddianamesini bile yazamadığınız belediye başkanımız Ahmet Özer Silivri'de tutuklu, Esenyurt halkına hizmet edemiyor. Ovacık Belediye Başkanımız Mustafa Sarıgül 12 yıl önce kamunun kendisine verdiği bir görev nedeniyle oradan suç üretilip görevden alındı, tutuklu, hizmet etmesi engelleniyor.
Son olarak Beşiktaş Belediye Başkanımız Rıza Akpolat hasta babasını ziyarete gittiğinde apar topar polis baskınıyla gözaltına alınıyor. Gerekçe tüm yaptığı işler kamuya olan bir şirket üzerinden uydurma suçlamalarla tutuklandı. Onu da Paşa Kapı'dan bugün Silivri'ye naklediyorsunuz. Bizler belediyelerimize, belediye başkanlarımıza yapılan hiçbir uygulamayı kabul etmedik, etmeyeceğiz. Ahmet Özer'den Rıza Akpolat'a başkanlarımızın yanındayız. Buradan Ahmet Başkanımıza, Mustafa Başkanımıza, Rıza Başkanımıza selam olsun. Sevgili dostlar, iktidarın yarattığı kaos ortamında organize ettiği siyasi operasyonlara, suni gündem yaratma çabalarına karşı bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da dimdik ayakta duracağız. Suçlamaya konu şirketler, Yargıtay'dan Büyük Millet Meclisi'ne, AK Partili belediyelerden, devlet kurumlarından onlarca ihale almış. Bunların hiçbirisine arayan yok, soran yok. Mesela şunu sormak lazım. Milyonlarca lira değerinde Audi A8 Long aracı teşekkür ederek kabul eden Isparta, AKP'li Isparta Belediye Başkanı'na sabah 4.30'da savcılar gidip evinden alıp sorgulayacak mı? Çok merak ediyoruz. <clears throat> İşte yargı kişiye göre, duruma göre, partiye göre işletilmeye karar verdiğinde bu duruma geliyoruz. Biraz evvel söylediğim gibi tuzun koktuğu yeri geçiyoruz. Sevgili basın mensupları, iktidarın işaretiyle yapılan bu operasyonlar göstermiştir ki ülkemizde kuvvetler ayrılığı bitirilmiştir. Demokrasi rafa kaldırılmıştır. Adalet herkese eşit, aynı mesafede olmalıdır diyoruz. Biz biliyoruz ki herkesin bir gün mutlaka adalete ihtiyacı olacak. Bunu hiç kimse unutmasın. Bu konu artık sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin konusu olmaktan çıkmıştır. Bu herkesin sorunudur. Bunun için kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz diyoruz. Sevgili dostlar, buradan AKP iktidarına hep birlikte kırmızı kart gösteriyoruz. Hep birlikte tüm yol arkadaşlarımızla kırmızı kart gösteriyoruz. AKP Genel Başkanı kırmızı kart eylemimizi gördüğünde dumura uğradık demiş. Asıl 31 Mart'ta yurttaşın size gösterdiği sarı kart sizi öyle bir dumura uğrattı ki dengeniz bozuldu, kendinizi kaybettiniz. Şimdi bu kırmızı kartla gideceksiniz. Gidişiniz yakındır. AKP Genel Başkanı kırmızı kartımızı hafife almaya çalışıyor. Bu eylemi, bu toplumsal eylemi hafife almaya çalışıyor. Ancak görüyoruz ki bütün konuşmalarının önemli bir bölümünü kırmızı karta ayırıyor. AKP Genel Başkanı Adana İl Kongresi'nde AKP Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı demiyorum, özellikle belirtiyorum. AKP Genel Başkanı Adana İl Kongresi'nde 20 yıl futbolculuk yaptım, hiç kırmızı kart görmedim demiş. Herkes de alkışlamış. Ancak NTV'de 2012'de çıkmış, demiş ki 2017'de çıkmış demiş ki evet kırmızı kart gördüm, şunu yaptım, bunu yaptım. Arşiv böyle bir şey arkadaşlar. Söylediklerinizi unutmayacaksınız. Demek ki unutmuş. Ancak yurttaş şimdi ona öyle bir kırmızı kart gösterecek ki bunu yaşamının sonuna kadar unutmayacaksın. Unutturmayacağız. Çünkü gidişin bununla olacak. Sevgili dostlar, yurttaşların yokluk, yoksulluk içinde yaşamasına neden olan AKP iktidarı emekliye reva gördüğü 14.469 lira emekli maaşıyla kırmızı kart görmeyi hak etmiştir. Asgari ücreti açlık sınırında 22.104 lira olarak açıklayarak kırmızı kart görmeyi hak etmiştir. AKP Genel Başkanı eğitimde okulları bilimden uzaklaştırarak, tarikatlara, cemaatlere teslim ederek çağdaş, laik, bilimsel eğitimden uzaklaştırdığı için kırmızı kartı hak etmiştir. AKP Genel Başkanı temel hak olan sağlık hizmetlerine ulaşılamayan, tüm dünyanın kıskandığı sağlık sistemini kurduğu için kırmızı kart görmeyi hak etmiştir. AKP Genel Başkanı kadın cinayetlerinden çocuk tacizlerine kadar her alanda kırmızı kart görmeyi hak etmiştir. AKP ve Genel Başkanı çiftçiden, köylüden, emekliden, emekçiden çoktan kırmızı kart görmeyi hak etmiştir. Bizim bu eylemimiz sadece sokağın sesini dile getirmekten ibarettir. İktidarın başı ve atanmış bürokrat bakanlar her fırsatta emekten, emekçiden ve onları enflasyona ezdirmediklerinden söz edip övünüyorlar. Bizler iktidarın bu konudaki başarılarını verdikleri asgari ücret zamlarında, patronlar zarar görmesin diye erteledikleri işçi grevlerinde, iktidara geldikleri sayıları yaklaşık 60 bin olan bugün 1 milyona ulaşan atamadıkları öğretmenleri özel eğitim kurumlarında 3.30 paraya çalışmaya zorunlu bıraktıklarında, çiftçinin alın teri olan ürünlerin ürün bedellerine verdikleri taban fiyatlarında, milyonlarca emeklinin mahkum edildiği açlık sefalet ücretinde, ülkemize maddi manevi büyük yük getiren Suriye politikası ve dış politikadaki batışınızı hep birlikte yaşayarak gördük. Bunun için size kırmızı kart gösteriyoruz. Bu kırmızı kart derin yoksullukla boğuşan milyonların sesi, yaratılan korku politikaları ve kalıcılaşan adaletsizlik karşısında bunalan, nefes alamayan yurttaşların nefesi olacaktır. Bu hareket Dalga dalga yayılacak, AKP iktidarının sonu olacaktır. AKP iktidarı kırmızı kart hareketiyle ülkeden gönderilecek ve ülkemiz çağdaş, demokratik, laik Türkiye Cumhuriyeti olarak sonsuza dek varlığını sürdürecektir. Değerli basın mensupları, ülkemizde son bir aydır gündemin ana maddesi haline gelen İmralı görüşmelerini hep birlikte yakından takip ediyoruz. Mecliste bir parti başkanının çağrısıyla başlayan, iktidar partisinin tam ortasında yer aldığı yeni bir sürecimiz oldu. Adını da Barış koymuşlar. Hayırlı olsun, kendilerini kutluyoruz. 3 kere seçilen ancak sen belediye başkanlığı yapamazsın diye yerine kayyum atanan Ahmet Türk'ün heyet başı yapıldığı garip bir görüşme sürecini yakından takip ediyoruz. Belirlenen heyetin İmralı'da yaptıkları birinci tur görüşmelerinin sonunda açıkladıkları 7 madde içinde terör örgütünün başı şöyle demiş. Bahçeli ve Erdoğan'ın güç verdiği paradigmaya ben de pozitif anlamda gerekli katkıyı sunacak ehil ve kararlılığa sahibim demiş. Kendilerini tekrardan kutluyorum. Üçlü olarak çok güzel paradigma üretiyorlar. Ne diyelim? Paradigmanız da mübarek olsun. Heyet şimdi ikinci tur için bugün tekrar İmralı görüşmesi yapmak için yola çıkıyormuş. Bakalım oradan da ne uzlaşmalar ne paradigmalar ortaya konacak, yurttaşların önüne sunulacak. Siz bu görüşmeleri Habur'dan Dolmabahçe'ye, Oslo'dan çözüm süreçlerine, Öcalan'ın mektuplarının meydanlarda okutulmasına kadar defalarca denediniz. Aynı şeyleri yapıp farklı şeyler bekliyormuş gibi yapmak aklımızda alay etmektir en hafif tabiriyle. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu konudaki yaklaşımı nettir. Genel Başkanımızın ifade ettiği gibi süreç tamamen mecliste yürütülmeli, tüm partileri kapsayan komisyon kurulmalı, komisyonda kamu yararına görev yapan, hizmet eden şehit ve gazi dernekleri mutlaka yer almalıdır. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak şehit ve gazi ailelerin gözlerine bakarız. Onlar ne diyorsa, nerede duruyorsa o şekilde hareket ederiz. Onun dışında alacağımız bir pozisyon, bulunacağımız bir yer yoktur. Son olarak şunu söylemek isterim ki, siyasi iktidar ne kadar kaos yaratırsa yaratsın, ne kadar baskı kurmaya çalışırsa çalışsın, bugüne kadar hiçbir Cumhuriyet Halk Partisi partili korkarak, sinerek yaşamadı, siyaset yapmadı. Cumhuriyet Halk Partisi kuruluşun kurtuluşu partisidir. Bu ülkeyi korkmayanlar kurdu, Cumhuriyeti korkmayanlar kurdu.
Tehditlere, baskılara boyun eğmeyeceğiz. Yan yanayız, şimdi olduğu gibi omuz omuzayız. Türkiye'nin her köşesinde demokrasiyi çiğneyenlere karşı dimdik ayakta olacağız. Mücadelemiz güçlenerek sürecek. Halkın gasp edilen iradesine karşı çıkmaya, adalet diye haykırmaya devam edeceğiz. Sonunda haklı kazanacak, halk kazanacak. Buradan sesleniyoruz. Ne yaparsanız yapın kaybedeceksiniz. Yapılacak ilk seçimde Türkiye'de iktidar değişecek, Cumhuriyet Halk Partisi iktidar kurulacaktır. Genel Başkanımızın dediği gibi turbun büyüğü sandıkta. Erken değil, hemen seçim istiyoruz. Getirin sandığı, turbu hep birlikte görelim. Hepinize saygılar sunuyorum.